Kimya Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi adına konuşan Yönetim Kurulu Eş Başkanı Gürkan Ergin, dezenfektan kabinlerinin sağlığı tehdit edebileceğini belirterek, dezenfektanın yüksek oranlarda kullanılması insana zarar verecektir. Düşük oranlarda ise insanları dezenfekte etmeyecektir dedi. Kimya Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi adına konuşan Yönetim Kurulu Eş Başkanı Gürkan Ergin, dezenfektan kabinleri kimyasalların kontrolsüz bir şekilde kullanılmasından kaynaklı olarak insan sağlığı için tehdit oluşturmaktadır. Kimyasalların doğru kullanılması için dozu ve amacına uygun olarak kullanılması son derece önemlidir. Bu kabinlerde dozu kontrol etmemiz pek mümkün değildir. Bununla ilgili de bir çaba görmüyoruz. Kimyasallar solunduğunda ve cilde temas ettiğinde zarar verebilir. Çeşitli dezenfektanlar bu yüzden sağlık için tehdit oluşturmaktadır dedi. Göz ve burunla temas halinde tehlike oluşturabiliyor. Dezenfektanın göz ve burunla teması halinde tehlike oluşturacağını söyleyen Ergin, dezenfekte süresi 20 ile 30 saniye civarında olmalıdır. Takip ettiğimiz kadarıyla 3 saniye ile 60 saniyede işlemin tamamlandığını iddia edenler de var. Kabinlerde hangi tür dezenfektan kullanıldığı açıklanmadığı için içeriğini bilmiyoruz. Bazı firmalardan aldığımız bilgiye dayanarak hidrojen peroksit solüsyonlarının kullanıldığını gördük. Bu solüsyon mevcutta zaten vücut ve yüzey temizlemekte farklı oranlarda kullanılıyor. Göz ve burunla temas etmesi tehlike oluşturabiliyor. Yüksek oranlarda kullanılması insana zarar verecektir. Düşük oranlarda ise insanları dezenfekte etmeyecektir şeklinde konuştu. Arkadaşlar, videolarımdan memnunsanız beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.